Yan cep çalışması yapıyoruz. İşaretimizi buradan aldık. Kabanda yan cep çalışması. Ne yapıyoruz? Bant cep olarak yapıyoruz. Bantımızda istediğimiz genişliği ne kadar istiyorsak ona göre ayarlayabiliriz. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Cep torbamızın karşılığı. Bu da ana torbası. İkiye bölüyoruz bunu. Bir sağ, bir solun cep torbası. Astarımızdan da ne yaptık? Cep, cep torbamızı aldık. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Bantımızı takıyoruz. Kumaşımızda yön var mı yok mu? Ona da bakıyoruz. Burası benim farklı yön. Böyle koyduğum zaman cebim farklı renk görünümü olacak. Onun için çeviriyorum. Şu tarafı koyuyorum. Burayla burası eşit. Bunu yerleştiriyorum. Benim işaretim neyse çizgi taşı. Ha. Bakın benim on dört santimlik cep yerim var. Bunu aşamam. Anlatabiliyor muyum? Bir ayaktan bunu dikiyorum. İşaretlediğim yerden sağa sola kaymak yok. Arkaya öne kaymak yok. Tam ne yaptım? Cebimin genişliği kadar burada işaretimi aldım. Bir ayaktan bunu dikiyorum. Çok fazla zikzak atmadan, arkaya kaydırmadan cebimizi dikiyorum. Tam işaretimin olduğu yere kadar geldim. Burada da zikzağımı alıyorum. Şimdi karşı tarafım benim neyim var? Cep torbamın ana parçası var bakın. Ana parçasını da yine aynı şekilde kontrollü çalışıyorum. Yönü var mı yok mu? Bu yön bana ait olan. Evet. Şu şekilde de cebimin ağzını düzeltiyorum parçamı. Aynı şekilde düz en ipliği olması lazım. Eğri olmaması gerekiyor. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Bunu buraya yerleştirirken arkadaşlar, şu cep bantımız bizim kaç santimse bakın. Kaç santim bu cep, bu cep bantım? üç santim. Ben burasını iki buçuk olarak ayarlamam lazım. Aynı üç verirsem cebi kapattığım zaman boşluklar meydana gelir, hoş olmaz. İki buçuk. Aynı cebimin genişliği neyse bunu da aynı şekil başlayıp aynı şekil bitirmem gerekiyor. Burayı alıyorum. Yalnız bant cepte ne yapıyoruz? Ortadan işaretimi almıştım. Yarım santim buraya getiriyorum. Burası birebir olacak. Yarım santim hafif içeriye kaydırıyorum burayı.
Onu da niye yaptınız diye sorarsanız çevirdiğim zaman burayı göstereceğim. Alt ipliği bitti herhalde arkadaşlar. Tekrar çünkü. Alt ipliği bitmiş. Şurada bir maske getirdim kaldırayım. Tekrar aynı noktada başlıyorum. Zaten başta bitmiş şimdi. Aa, niye böyle yaptım ya? Aynı noktadan başladık. İşaretimizi koyduk. Dediğim gibi yarım santim ortadan içeriye doğru kavis veriyorum. Tam işaretimizin olduğu yerden kapatıp bitiriyorum. Makas ucu güzel kesen bir makas rica edeyim. Bizim fazla e, iplerimiz arkada kalırsa ütü yaptığımız zaman dışarıda iz yapar. Bakın bu şekilde bunu aldım. Buradan kesiyorum ortadan. Nereye kadar kesiyorum arkadaşlar? Diktiğim yerin bir buçuk iki santim yukarısına kadar bunu kesiyorum. Tam parmağımızla şu şekil tutuyorum. Arka tarafta göbek belli olsun diye. Tam dikişimin köşesine kadar buna çıt atıyorum. Aynı tekniği burada da uyguluyoruz. Şu üçgen parçasının olması gerekiyor bizde. Bakın şu üçgen parçasının olması gerekiyor. Aynı tekniği bu tarafa da uyguluyoruz. Gene parmağımı arka taraftan koyuyorum ki bitim noktası bende belli olsun bakın. Çukurlaşıyor çünkü. Bunu da buraya kadar aynı tekniği bu tarafta da yapıyorum. Bu üçgen parçası gelmezse cebimizin yan taraflarını güzel kapatamayız. Bu şekilde cebimizi kesmiş oldum. Çeviriyorum şimdi.